YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bugün kedilerimle vakit geçireceğim. Şimdi ben şuradan bir kedi seçeyim. İşte pa Pamuk. Bunun yüz Pamuk adı.
Bu kedinin adı ne?
Adı Pamuk.
Kaç aylık?
Bir aylık.
Diğer kedilerini de göster bakalım.
Tamam. Benimkisini göstereceğim ama onu çaktırmadan göstereceğim. Çünkü benden biraz korkuyor galiba. Ben şu benekliyi alayım.
Tamam. Tamam.
Hmm.
Bu kedinin adı ne?
Benekli.
Hmm, o kaç aylık?
İki aylık.
İki aylık kardeş değil miydi bunlar?
Ka- kardeşim aylıkları başka oluyor.
Ha, tamam.
Bazı kedilerin.
Tamam, hadi bakalım. Diğerini de göster.
Şimdi ben onu çaktırmadan alacağım. Onu sa- saniyesi biraz uzun sürebilir pardon. Siz bir çekin. Siz bir çekin. Aa, oh, oh. Çekil bir oradan, çekil. Üf, bakın şuna hele. Hele bakın bu. O, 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 o. Hop hop hop. İşte bu da benimki, adı Çocuk Ayım.
Evet, çok tatlıymış.
Ee, bunu a, a, aylığı da bir aylık yine.
Tamam, hadi bir oynat bakalım onları.
Tamam, bu şunu bir bırakayım. Ha tamam, geç. Tamam, oynatıyorum. Şşş. Hop. Hoppa. Hoppa. Hmm, minik. O, o. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Oh. Tamam, geç. Şimdi başkasını da oynatırım. Oh. Ya çekil.
Pamuk, pa- Feride Pamuk nereye girmiş?
Ya yaramaz.
Koş. Feride.
Git. Git.
Feride. Pamuk nereye girmiş bak.
Ya git. Evet, görüyorum. Bu da onların oyuncağı işte.
Hmm.
Böyle bir oyuncak, bunun içine giriyorlar. Bunu da şöyle koyalım. Bakın nasıl oynuyor.
Ay nasıl hızlılar ya.
Şimdi bunu alayım. Bunu da şöyle koyalım.